Edirne'de döviz kurlarındaki dalgalanmalar nedeniyle kente akın eden Bulgar vatandaşların gelişleriyle birlikte dükkan kiraları da yükselmeye başladı. Artan talep doğrultusunda artışa geçen dükkan kiralarının Edirne'de ekonomisine zarar verdiğini söyleyen Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Kemal Cingöz, kente dışarıdan gelecek esnafların umduğunu bulamayabileceğini söyledi.
Bu işi ben çok abartılı görüyorum. Görsel medyada, yazılı basında yazılıp çizilenleri aslında dışarıdan buraya gelmek isteyen, rağbet eden esnaf arkadaşların sonuç itibariyle geldiklerinde aradıklarında çok fazla bulacağını düşünmüyorum. Kaldı ki bu Bulgaristan'dan gelenlerin de sürekli gelip gelmeyeceği de bir muamma. Şimdi bazı duyumlar alıyorum, işte gelen Bulgaristan'dan gelen vatandaşların Burgaz'a, Çorlu'ya, Kırklareli'ne gittiğini ne kadar doğrudur değildir onu da bilmiyorum. Onunla ilgili de elimde herhangi bir şey yok, done yok ama yani bu iş sadece dışarıdan gelecek olanlara bağladığın zaman yarın kesildiğinde ne olacak? Yani dükkan kiralarının bu kadar Edirne'de yükselmesinin sebeplerinden biri de bu abartılan işte Edirne'de şöyle iş oluyor, böyle iş oluyor derken e dışarıdan vatandaş geliyor, e burada mevcut dükkanda kiracı var. Geliyor örneğin dükkan sahibine, burasını diyor ben alayım. Kaç para buranın kirası? Örnek beş lira, ben diyor on liraya da tutabilirim. Bu sefer dükkan sahibi diyor ki içindeki esnafa sen çık ben kendim açacağım gibilerde. Bu sefer ne oluyor? Esnafla kiracı ile yani kiraya veren arasında da bir itilaf meydana geliyor. Yani gelenlerin Edirne'ye bir faydası olur mu olmaz mı? Bana göre çok fazla da faydası olacağını da düşünmüyorum. Kaldı ki Edirne'nin de kimyasını bozacağına inanıyorum. Burada çarşıda yüz bin lira, seksen bin lira dükkan kirası veren bir esnaf bu işin altından kalkması o kadar kolay mı? Yani günlük sadece kiraya üç bin liranın üzerinde bir gelir elde etmesi lazım. E bunun stopajı var, ceyranı var, adam parası var, muhasebesi var. Yani sonuçta yüz bin lira gibi kiralarla az önce de işte söyledim ya, bu dışarıdan gelenlerin bu kiraları bu kadar yükseltiyor ama herkes hayal kırıklığı yaşayabilir. Kolay değil. Ayda yüz bin lira sadece kiraya. Diğer gelirleri, bunun yan gelirleri de yüz bin lira kira veren adamın en az otuz kırk bin lira da yandan gideri olur. E bu da günlük dört beş bin lira gibi sadece giderlere Aktarması lazım. Gelir yaratması lazım.